Başarılı olmak için kimseden bir eksiğiniz yok. Başarılı insanları modelleyin ve onlar ne yaptıysa siz de yapın. Hedef belirlemek ve bunun için çalışmak insanın kendine güvenmesini sağlar. Bir amacı gerçekleştirmek için çalışan insan kendini değerli hisseder. İnsanın kıymeti himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir der Bediüzzaman Hazretleri. Yüksek idealler insanları yükseltir. Hiçbir şeyi gerçekleştirmek istemeyen insan değersizdir. Yetenekli olması bir şeyi ifade etmez. Büyük idealler sıradan insanları kahramanlaştırır. Kıymetli arkadaşlar, tabi burada başarılı insanları rol model olarak seçin dememden kastı, yani tabii ki sizin ahiretinize de, sizin cennete götürecek, size Allah'a yakınlaştıracak, size manevi noktada bir şeyler katacak insanları, başarılı insanları kendinize modelleyin. Bugün sıradan bir insanı, dinle hiçbir alakası olmayan, dinimizle hiçbir alakalı olmayan bir insanı rol model seçmek, bu kendimize, kendi dinimize de bir haksızlıktır. Çünkü onu yanlış yaşarız. Yanlış yönlendirmeleriyle, yanlış sözleriyle kendimizi, onu kendimize örnek alırsak, bizim onun söyleyeceği sözlere, onun söyleyeceği şeylere göre hareket etmemizi sağlar. Onun için başarılı insanları rol model seçtiğimizde bizim manevi hayatımıza bir şeyler katacak insanları rol model seçmemiz bizim için daha faydalı olacak.